İyi akşamlar sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelik e, burada düşünceli birinin olduğu. Bu düşünceli biri uzaklarda sanki sizi düşünen birinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Eğer ki kırgınlık yaşanmış ise arada belki yol vardır. Ayrı ayrı şehirler, ayrı ayrı ülkelerde iseniz eğer kırgınlık yaşadığınız birinin sizi düşündüğünü ve size doğru yönlendiğini görüyorum ve yakın zaman içerisinde beklediğiniz kişiden haber alabilirsiniz diyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum da hmm, yeni ayın gelmesiyle ayın yirmi birinde büyük bir ihtimalle yeni ay. Ee, yeni ayın gelmesiyle birlikte başladınız sanki ama tam olarak da ayın yirmi yedisinden itibaren öyle bir açılıyorsunuz ki hayatınızda ciddi anlamda hareketlenmeler olacak. Bakın burada bu bir deve kuş. Burada iki kişi karşılıklı bir anlaşma. Burada biri elini açmış dua ediyor. Şükür duası ediyor. Yani bir beklentisi gerçekleşmiş anlamında. Hayatınızda ciddi ciddi bir hareketliliğin olduğunu görüyorum. Önümüzdeki günlerin içerisinde arkadaşlar. Sanki ne olmuşsa bir anahtar çıkmış. Elinizde bir anahtar, bütün kapalı, kapalı kapıları açıyorsunuz. Sanki kısmetiniz açılıyor. Öyle diyeyim. Epeydir tıkalı. Sanki bütün yollar tıkalıydı. Bütün kapılar kapalıydı. Epeydir ama. Hele yirmi iki iki bin yirmi iki yılı size hiç yaramadı. Baya baya sıkıntılar. Son aylarında biraz hareketlilik başladı ama bu ağır giden her işinizin ayın yirmi yedisinden sonraki dönemde tamamen hızlanacağını, her ne ise bakın yine şurada bir bayan elinde meşale tutuyor. Bir vakti kalmış, bir hafta. Yani bir gün, bir haftalık bir süreç içerisinde çoktandır her ne bekliyorsanız ama daha çok birilerinin bulunduğu yerde yükselmek gibi düşüncesi, hedefleri var. Hedefinize ulaşacaksınız. Yani epeydir ağır giden her işinizin hızlandığını görüyorum. Şurada uzun boylu bir adam bir şeylere adım atmış. Yani hayatınızın, hayatınızın en önemli noktalarından nedir? Kariyerinizdir, işinizdir, geleceğinizdir ya da evliliktir ya da aşk. Yani hayatınızın en önemli noktalarında Büyük adımlar atıyorsunuz. Attığınız adımda hedefinize ulaşıyorsunuz ve yakın bir zaman içerisinde olacak. Ve e, büyük bir zaferle ulaştığınızı görüyorum. Şuna bir yüzük diyorum. Yakın zaman içerisinde epeydir sizin aşk hayatınızda da böyle bir tıkanıklık vardı. Aşk hayatınızda da güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Birileri aniden evlilik kararı alabilir. Bazılarının hayatında kimse olmayanların bir anda böyle hayatına büyük bir aşkla birileri girebilir arkadaşlar. Yani ee, sanki böyle üzerinizde böyle şirinlik bir şey okuma yaptırmışsınız gibi böyle herkesin ama herkesin kadın, erkek, arkadaşlık, dostluk, sevgi ne anlarsanız böyle herkesin bir size doğru böyle bir odaklandığını, size doğru geldiğini, hatta kırgın, küs ya da sizinle uğraşan birileri de varsa onların da e, size böyle bir hmm, yaklaştığını görüyorum. Yani böyle bir sevecen bir şekilde yaklaştığını görüyorum. Ne olmuşsa yine söylüyorum. Üzerinizde sanki bir şey vardı. O şeyden kurtuldunuz. Sanki bir zincir kırıldı. Kapalı olan bütün kapılar açıldı. Bakın bu da bir neye benziyor? Sincap'a da benziyor aslında. Sincap ikili oynayan insanlar var. O ikili oynayan insanlar da aslında normale dönüyor. Ne oluyorsa böyle bir size yaklaştığını görüyorum. Böyle bir sevecen geldiğini. Burada hamile bir kadın, çocuğu hamile bebek ve şey çocuk istiyor ama hmm, sanki çocuğu olmuyor. Biraz sıkıntılı gibi ama bir anda hamile kalmış olduğunu öğrenebilir. Yani bu dönem çok büyük mucizelerle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Hiç olmaz dedikleriniz bir anda, yani belki bir yıldır, belki on yıldır olmuyor ama belki bir saat içerisinde olacak. Yani olmaz dedikleriniz bir anda olabilir. Gelmez dedikleriniz bir anda gelebilir. Çok büyük sürpriz, mucizevi gelişmelerle de karşılaşacaksınız. Güvercin çıkmış. Güvercin haber demektir. Epeydir bekleyip ama gelmeyen, özellikle e, geleceğinizle alakalı, işinizle alakalı, iş kapısı ya da kariyerinizle alakalı. O <clears throat> epeydir bekleyip ama gel beklediğiniz ama gelmeyen haberler önümüzdeki, daha çok ben önümüzdeki hafta diyorum. Ayın yirmi yedisinden sonraki dönemde geliyor o haberler. Hem de aydınlık bir şekilde geliyor.
Aşk hayatınızda da gerçekten çok güzel gelişmeler. Kırgınlıklar bitecek, küslükler bitecek, gidenler geriye dönecek. Hane içerisindeki kırgınlıklar bitecek, tükenecek. Bir anda böyle aşkla, sevgiyle eşler arasında böyle bir, bir muhabbet olacak diyorum. Ne olmuş da bir şey olmuş ve kısmetiniz açılmış. Ee, yeni ay ile birlikte inşallah inşallah açılmaya başlamışsınız ve arkası geliyor. Ayın yirmi yedisinden sonraki dönemde yine diyorum muradınıza ereceksiniz. Maddi ve manevi anlamda aydınlığa çıkacaksınız. Bir de bir yerlerden para, oluk oluk para geldiğini, ayrı iki ayrı toplu toplu paraların geldiğini, gelen paralarla maddi sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Ha biraz belki harcamalar yapacaksınız kendinize özel belki ama yine de maddi anlamda sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Ben yine diyorum çok büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki haftayla birlikte arkadaşlar. Ekstra gelir, kazanç, onu da söyleyeyim. Bütün zorlukların üstesinden geldiniz. Çok yakın bir zaman içerisinde geri kalan sıkıntılar da, yani zoru, büyük zorları başardınız. Geri kalan sıkıntılar da hayli hayli aşıyorsunuz. Bazılarının böyle gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Onu da söyleyeyim ama onlar da böyle size, sizinle uğraşan ya da size iş, iş ortamınızda mesela sizi çekemeyen, hazmedemeyen kişiler de ne oluyorsa onlar da size doğru yaklaştıklarını görüyorum. Yine söylüyorum, üzerinizde ne varsa bir şey vardı. Sanki o üzerinizde kara bir bulut gitti diyelim. Ve artık aydınlığa çıkıyorsunuz. Yıllardır hep bir şeyler için mücadele veriyorsunuz. Lakin artık hedefinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. İşinizde yükselmek gibi beklenti var ise bir anda yükselebilirsiniz. Kendi imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. Yani hayatınızın en önemli noktalarında bütün zorlukları aştığınızı görüyorum. Çok kısa bir zaman içerisinde. Birilerinin de böyle bir parti, bir mutluluk gibi bir şeylerini görüyorum. Büyük bir ihtimalle evlilik, yüzük, nişan, buna benzeyen kutlamalar, mutluluklar. Çünkü aşk hayatınızda da ciddi ciddi hareketlilikler var. Aniden, aniden başınıza bir talih kuşu konup bir anda evlilik kararı da alabilirsiniz. Yani çok güzel gelişmeler, kargaşalar son buluyor. Bütün sorunlar artık bitiyor. Bütün sorunlar çözülmüş görünüyor ki bayağı zorlandınız, bayağı bayağı ama artık aştınız. Bütün sıkıntılar ve sorunlar son buluyor. Allah'ın izniyle maddi manevi aydınlığa kavuştuğumuzu görüyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım her işinizi rast getirsin. Yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.